Küçekmece Gölü en derin yeri 18 metre. 20 metre deniyor ama 18 metre civarında biz derinlik ölçüyoruz yıllardan beri. Burada gördüğümüz kadarıyla 5-6 metreden sonra aşağı yukarı oksijen bitmeye başlıyor. 1 miligramın altına düşüyor ve anoksik gazlar başlıyor. Yani oksijensizlik başlıyor. Bu oldukça kötü bir durum. Sedimana baktık. Dipte biriken çamura baktık. Halkın anlayacağı dilden konuşalım. Maalesef yıllarca orada biz önem alsak bile, derilerle hiç atık vermesek bile dipte o kadar atık birikmiş ki 30 yıl orayı besleyecek miktarda atık birikmiş. Ağır metali var, azot, fosfor, bütün kirleticiler orada duruyor. Dolayısıyla bizim şu anda buradaki kirli yükü azaltmamız gerektiğini ve bunun için önce ön tespit yapmamız gerektiğini düşündük. Yani buradaki şu andaki durum nedir? Su kalitesi ne durumda? Hangi restorasyon tekniği uygulamamız lazım? Çünkü hakikaten şeyin ortasında olduğu için artık biraz da çabuk hareket etmek gerekiyor. Yani bu alanın aslında 1960'larda 20 ton civarında balık tutulduğunu burada büyük bir balıkçılık yapıldığını hepimiz biliyoruz. Biyoçeşitlilik oldukça zenginmiş. Gerçekten bunu samimiyetimi söylüyorum. Orada 20-30 türü yaşatmak çünkü lagünler balıkların ve birçok omurgasının özellikle balıkların geçiş alanlarıdır. Bazen orada beslenirler, ürerler, sonra tekrar denize dönerler. Ama biz şu anda geçen yıl 2021 senesinde Mersin balığı girdi oraya. iki Mersin balığı maalesef kirlilikten öldü. Orada aşağı yukarı bir iki metre uzunluğundaki Mersin balığını kaybettik. Yani biz orayı koruyabilirsek, eski sahalına kavuşturabilirsek ki önlemler sıkı bir şekilde alınırsa ben 10-15 yılda gerçekten böyle bir düzelmenin olacağını en geç, en geç ama en 15 yılda düzeleceğini tahmin edebiliyorum. Oradaki kuşların, oradaki ekosistemin yeniden kurulacağını ve gerçekten bir ekosistem müzesi gibi insanlara canlı bir müze sunacağını düşünebiliyorum. Yani bu bir şans. İstanbul'un ortasında bir lagünümüz var. Bu lagünü biz yıllarla çok kötü kullanmışız ama bunu temizlemek, bunu restore etmek ve eski döndürmek mümkün. Hayır, dünyada bunu başardı. Kanada başardı, İsveç başardı, Çin başardı, Polonya başardı. Biz de başarabiliriz. Neden başaramayalım ki?